Merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone iOS cihazlarda olan gittiğimiz, gezdiğimiz bütün yerleri sisteme kaydeden bir özelliği göstereceğim. Bunu kendi içine kaydediyor cihaz. Bizim bundan haberimiz olmasa da ve çoğumuz bilmese de cihaz bunu kendi kendine yapıyor. Şuradan gizliliğe giriyoruz. Gizlilikten konum servisleri. Sonra buradan en alta iniyoruz. En altta sistem servisleri. Sistem servislerinde şurada sık kullanılan konumlar diye bir ibare var. Size şöyle daha yakından göstereyim. Sık kullanılan konumlar. Buna girdiğimizde nereye, hangi konuma, kaç kere, ne zaman gittiğimizi detaylı bir şekilde aslında cihazımız saklıyor. Hangi sokağa, nerelerde bulunduğumuzu. Mesela ben bu hafta sonu Balıkesir'in Burhaniye ilçesine gittim. Cunda Adası'nda bulundum. Oraya gittiğimi gösteriyor. Balıkesir'e gittim. İzmir'de yaşıyorum. Kendim İzmir'de hangi sokakta, hangi caddeden geçtiğimi burada böyle tek tek ne zaman, saat kaçta bulunduğumu bunları cihaz kayıt altına alıyor. Bunun amacını bilmiyorum ama kontrol etmek istediğiniz birileri varsa, kız arkadaşınız veya erkek arkadaşınız gibi işinize yarayabilir. Böyle tam olarak konum da alabiliyorsunuz. Umarım bu video yüzünden kavga etmezsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım işinize yaramıştır.